Merhaba arkadaşlar, ben Arafat. Ee, yaklaşık iki ay önce arkadaşlarımın e, tavsiyesi üzerine ben e, Dermanew Hair ile tanıştım. E, önceleri insanın korkusu oluyor. Acaba Dermanew Hair nasıl bir ürün diye. Ama e, ben Dermanew Hair'i yaklaşık iki aydır kullanıyorum arkadaşlar. E, çok faydasını gördüm. Çok mükemmel bir ürün arkadaşlar gerçekten. E, benim bütün saçlarım dökülmüştü. E, bunu kullandıktan sonra iki ay kadar bir süre içinde birazdan e, resimlerimi göreceksiniz. Benim bütün saçlarım dökülmüştü. Şu anda gördüğünüz gibi benim bütün saçlarım çıktı arkadaşlar. Sadece iki aylık bir kullanım. E, bunun kullanımı da arkadaşlar şu losyonumuzu arkadaşlar şöyle alıyoruz. Yaklaşık on beş damlasını saçlarımıza damlatıyoruz. E, güzelce bir, bir dakika iki dakika kadar masaj yapıp e, derma roller ile onu güzelce bir yediriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ve şu şekilde olmak üzere. E, bunu kullandıktan sonra tekrar e, on beş damlasını damlatıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde ve tekrarından tekrarında güzelce masaj yapıyoruz arkadaşlar. Ben kullandım. Ben çok faydasını gördüm. Herkese de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok mükemmel bir ürün.